Selamlar. Ben yine ufak bir kanal aktarmaya geldim. Bir süredir aktarmak istiyordum. Bu çok önemli bir şey. Çünkü ben bugün perspektiflerden bahsedeceğim. Bazı perspektiften ve bakış açılarından bahsedeceğim. Bu çok önemli bir konu çünkü bahsedeceğim şeylerin çoğu bilimsel bu arada. Spiritüalizm hakkında çok az ufak ufak birkaç noktaya değineceğim. Benim hayatımı değiştiren gerçek şey bu. Perspektif değişimi, bakış açısı değişimi. Yani bunu en basit nereden anlatmaya başlayayım? Şöyle düşünün. Bu cisim var. Siz şu an burayı görüyorsunuz. Bakın ben burayı görüyorum. Yandan bakan biri burayı görür. Ya da burayı görür. Aslında baktığınız açıdan bütün cisimler tamamen hani şekil değiştirebilirler. Tamamen sizin baktığınız yer, bakıcının bakış açısı çok önemli. Ha, tamam bunlara böyle baktık, böyle baktık, günlük hayatımızda ne işe yarayacak diyorsunuz. Çok basit. Çok basit bir örnekle hatta bu konuda ilerlemek istiyorum. Şöyle düşünün. Ben 2 yıllık o süreçte işte Hollanda'ya taşındım, evsiz kaldım, aç kaldım. Hani tamam milyon tane şey yaşadım son 2 yılda. Ama sonuç olarak tam olarak 2 yıl önce yine ya da 2,5 yıl önce ya da 3 yıl önce, her neyse 3 yıl önce ben tam olarak bu evdeydim. Bu noktadaydım. Ankara'daydım. Her şey tam olarak şu an olduğu gibiydi. Ama ben şu an bambaşka bir hayattayım. Ben bambaşka insanlarla denk geliyorum sokakta. Ben bambaşka, bambaşka şeyler, hobiler yapıyorum. Bambaşka şeylerle uğraşıyorum. Ben şu an, ya bunu yolda giderken aklıma geldi. Yani evet, hala aynı yerdeyim aslında teknik olarak ama aslında aynı yerde de değilim. Tamamen bambaşka bir yerdeyim. Bambaşka bir hayat yaşıyorum. Çünkü bambaşka bir bakış açısındayım. Zaten aslında bizim Teta'da yapmaya çalıştığımız şey de bu. İşte bir travmanız vardır ve bu sizin hayatınızı kötü etkiliyordur. Ona bakış açınız yanlıştır. O travma işte mesela eski sevgiliniz size çok korkunç bir ihanet etmiştir. Ki ben de yaşadım her neyse. Çok korkunç bir ihanet etmiştir. İnsanla olan güveniniz kayboluyor, ilişki olan güveniniz kayboluyor. Hayır. Bakış açısı bu değil. Bunun bakış açısını zaten Teta'da düzelttiğimiz şey aslında bu. Hayır, sen bunu yaşadın. Bunlar sana bunları bunları öğretti. Sen bundan sonra artık bunları bunları yaşamayacaksın. Bu dersi aldıysan eğer. Bu bakış açısından baktığında bu sefer o travma, eski sevgilinle ilgili inanılmaz yaşadığın büyük travma artık seni bir sonraki ilişkine daha fazla teşvik eden bir şey döndürüyor. Çünkü nerede hata yaptığını biliyorsun ve bunu tekrar etmeyeceksin. Bir daha öyle bir insanla birlikte olmayacaksın. Buna bu bakış açısından baktığında olay tamamen düzeliyor. Bakış açılarından daha da çok fazla bahsetmek istiyorum açıkçası. Bakayım başka örnekler aklıma geliyor mu? Yani zaten şimdi spiritüalizmde de aynı zamanda birazcık ondan da değineyim. Şimdi senin bakış açın değiştiği zaman çünkü hani spiritüalizm der ki bu dünyevi, hani psikologlar yarı yarıya katılıyorlar, yarı yarıya katılmıyorlar bu olaya. Çok değişken bir konu. Şimdi zihindeki bilinçaltımız bizim gerçekliğimizi yaratır. Zaten bütün spiritüalizmde bunu duymuşsunuzdur. Biz neye inanıyorsak o olur. Biz sokaktaki herkesin iğrenç olduğuna inanıyorsak sokaktaki herkes zaten bize iğrenç görünür. Eğer sokaktaki herkesin çok tatlı olduğunu düşünüyorsak sokaktaki herkes de çok tatlı görünür. Yan yana yürüyen iki arkadaş, biri çok tatlı olduğunu düşünüp diğeri çok çirkin olduğunu düşünüp biri tamamen çipçirkin insanlar, biri de güpgüzel insanlar görebilir. Kelimeleri uydurdum. Neyse.
Olay zaten tamamen aslında nerede olur? Aynı yere bakan iki insan farklı şeyler de görebilir. Yani İlla ki bunu böyle böyle çevirmemize gerek yok, anladınız mı? Yani tam olarak aynı yere bakan insan iki ayrı şey görebilir. Çünkü zaten hepimiz aslında zihnimizin içindeki yansımayı görüyoruz. Yani bir insan gıcık mı? Sana göre neden gıcık? Hani tamam, bir toplu gruba göre de çok gıcık olabilir. O ayrı bir şey. Herkes aynı perspektiften onun gıcık olduğuna katılıyordur ama bazen baktığında bir insan sana neden gıcık? Bu senin neyini triggerlıyor? Aslında birazcık onu da göstermeye çalışıyor. Nerenin şifalanması gerekiyor? Sende bir özellik var mı gıcık olduğun? Perspektifte bunlara da bakman lazım. Biraz perspektifte çıktı, şifaya girdi de her neyse. Arada bir şifa olsun herkese. Neyse dediğim gibi perspektif değişimi doğrucu hayat değişimi demek. Yani sizin bir şeye bakış açınız değişti. Mesela ben Ankara'dan hayatım boyunca nefret ettim. Ama ben şu an Ankara'da bir yıl daha yaşamaya karar verdim ve güzel olacağına inanıyorum. Ankara'nın güzel yönlerini görüyorum, güzel yönlerini görüyorum. Kötüyü görsem kötüyü görürüm ki kötüyü gördüğüm noktalar da oluyor. Hani kötüyle karşılaştım ve mesela şey gibi düşün. Ankara'da şu ara mesela trafik başladı. Bakın inancım var. Çok trafik olduğunu artık inanıyorum Ankara'da ve ben bunu düşünmeye başladığım itibaren sanki sürekli trafik artmaya başladı. Ya bu neden oluyor bilmiyorum. Ya ben gerçekten mesela bakın spiritüalizm ve ben gerçekten trafik mi yaratıyorum bunu düşünerek kendi bakış açıma, yoksa benim bakış açımda çok trafik olduğunu düşündüğüm için gördüğüm her şey bana trafik gibi mi geliyor? İkisi de doğru. Aslında ikisi de yanlış değil. Hem zihin gücünüz o trafiği yaratıyor hem de aynı zamanda zihin gücünüz oradaki o ekstra trafik anlarını görüp diğerlerini unutup trafik olduğunu da düşünüyor. Zaten her iki açıdan da doğru ve her iki açıdan da insan hayatınızı değiştirmenin en kolay yolu. Korkunç bir iştesiniz ve hani çok mu zorlanıyorsunuz? Yani zaten şeyi söyleyeyim size en başta. Eğer güzel perspektiften bakacak bir şey bulamıyorsunuz, deneyip ama bakın. Bakın deneyip. Gerçekten elinden geleni yapıp hani o perspektifini değiştirmek için elinden geleni yapıp hiçbir şekilde güzel şey göremediğiniz bir ortamda arkadaşlar durmayın. Hani size ne kadar ne söyleyeyim biliyor musunuz? Açlıktan mı öleceksiniz? Kira mı ödeyeceksiniz? Ben de bu moda girdim. Hani sevmeyeceğim, bu kadar nefret ettiğim bir işi yapacağım ama ben sokakta uyurum dedim ki uyudum da. Hani öyle söyleyeyim. O yüzden gerçekten sevmediğiniz bir şey, sizin ruhunuza işkence eden bir şeyi lütfen yapmayın. Hani üçüncü boyut dünyası, ölümden de çok korkmayın. Hani ne olacak? Ne olacak? Geri geleceksiniz ya da ne olması gerekiyorsa zaten olacak. Yani zaten ne olması gerekiyorsa olacak. Kendinizi bir kafesin içine tıkıp, kafesin içindeyseniz perspektifiniz çok büyüyemez, anladın mı? Kafesin içerisine dönebilirsiniz sadece. Perspektifinizin gerçekten genişlemesi için gerçek bir özgürlük lazım. Tamamen istediğiniz her şeyi yapabiliyor olmanız lazım. Ve bu size işkence gibi gelen bir işi yaparak emin olun ki olmaz. Hani zaten perspektifiniz düzelemez, anladın mı? Hayatı sevemezsiniz. Zaten hayatı sevemezken kazandığınız paranın da bir anlamı yok. Bunu dipnot olarak alana uçtum. <laughs> Açıldı öyle. Sonuç olarak perspektif hayatı değiştirir. Yani ve bakış perspektif nasıl değiştiririz? İşte Teta'da inançlar var, inanç sistemleri. O inanç sistemlerini değiştirdiğimizde aslında bakış açımız, perspektifimiz tamamen değişiyor. Perspektif değişince olay şifalanıyor.
Aslında çok bu kadar basit. Baktığımız açıdan, her şeyi baktığımız açıdan görüyoruz. Bir şey iyi ya da kötü değildir. Hiçbir şey iyi ya da kötü değildir. Onu sizin kafanızdaki dualite düşünceler oluşturuyor. İyi ve kötü diye bir şey yok. Her şey bir şeydir. Her şey bir şeydir. Bu kadar. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Her şey bir şeydir arkadaşlar. Bir şeydir kesin ama iyi ya da kötü olarak kategorilendiremezsiniz bunu. Çok iyi görünen şeyler, siz arkadaşlarınız iyilik yapmaya çalışırken başına kötü bir şey getirdiğiniz olmadı mı? Ya da bir insanı kötülük yapmaya çalışırken başına iyi bir şey getirmediniz mi? Ya da sizin başınıza getirmediler mi? Çok büyük ayrılıklardan, çok büyük acılardan çok güçlü bir şekilde çıkmadık mı? İnanılmaz şeyler kazanmadık mı hepimiz? Böyle düşünün. İyilik ve kötülük kavramı da karışık. Bu da perspektif. Bu da bakış açısı tamamen. Neyse umarım kendime alanı güzel şekilde aktarmışımdır. Çünkü dediğim gibi ben bunlarda hiçbir çalışma yapmıyorum. Doğruca alanı aktarıyorum. Alanda böyle bir şey geldi. Bu videoyu da burada bitirelim. Tüme şifa olmasını ve herkesin beni kolaylıkla anlamasına, algılamasına ve perspektifimi anlamalarına niyet ediyorum. Görüşmek üzere.